Merhaba hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Değerli hocalarım, bugünkü videomuzun konusu şök kararına kalan öğrenci listesi nasıl alınır bunu göstereceğim. Videoya başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir. Evet arkadaşlar, e-okula girdikten sonra gördüğünüz gibi ilkokul, ortaokul kurum işlemleri var. Bunu tıklıyoruz. Gelen bu sayfada hemen alt kısmında şök sınıf tekrarına kalanlar var. Bunu tıklıyoruz. Hemen tekrar bir alt sekmesi oluyor. Şök sınıf tekrarına kalanlar diye burayı tıklıyoruz. Arkadaşlar gelen bu sayfada ne yapacağız? Bu sayfa geliyor. Buradan tek tek de hepsini seçebiliyoruz, gösterebiliyoruz. Ama biz direkt buradan yazdırı tıklıyoruz. Yazdırdan gördüğünüz gibi burada şube öğretmenler kuruluna kalan öğrenci listesi var arkadaşlar. Bunun klasörünü tıkladığımız zaman burada sınıf sınıf seçebildiğimiz gibi arkadaşlar tamamını da seçebiliyoruz. Tamam diyelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi bu sayfaya yönlendiriyor. Gelen bu sayfada arkadaşlar bakın şube, şök şube kararına kalanlar arkadaşlar, şöke kalanların hepsinin listesini burada görebiliyoruz. İstesek buradan arkadaşlar yazdırabiliyoruz hemen. Buradan geliyor zaten. Ön izleme tamamlansın. Buradan istesek yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Çıktısını alabiliyoruz. Veyahut ne yapabiliriz? Hemen burada yazıcının yanında görüyorsunuz iki tane ok işareti var. Onu tıklayalım. Burada PDF olarak indirebiliriz. Excel olarak indirebiliriz. Word olarak düzenleyebiliriz. Artık karar sizindir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız efendim. İyi günler diliyorum.